Okul öncesinden bahsetmek gerekiyorsa biz bunu çocuğun doğumundan bahsetmemiz gerekiyor. Çocukların 0-2 ayda otistik bir dönem geçirdiğini düşünülürdü. Fakat yapılan son araştırmalarda bunun böyle olmadığı görüldü. Bazı çocuklar işte 0-2 ayda bedenlerini kasıyorlar ve anne bu kasmaya göre bir şekil alıyor. Bazı çocuklar bedenlerini gevşek bırakıyorlar ve anne bu gevşekliğe göre bir şekil alıyor. Yani bu durumun karşılıklı etkileşim içerisinde olduğunu gösteriyor bize. Bir müddet sonra çocuk bir takım kas gerilimlerinden vazgeçmekte, anne bir takım pozisyonlara almaktan vazgeçmekte ve bir noktada uzlaşmaktadırlar. Yani çocuk daha ilk andan itibaren hayatın belirleyicisidir ve anne ile kurmuş olduğu iktidar mücadelesinde bir alan yaratmaktadır. Annesinin sesi, işte kokusunu alması, ona göre davranması çocuğun baştan bir otistik olmadığını göstermektedir. İlk andan itibaren çocuğun bir benlik çekirdeği ile doğduğunu gösteriyor bu bize. Ama bugün anladığımız manada bilinçli bir benlik değil. Sisteme egemen olan, varlığını sistemi zorlayan bir benlikle doğduğunu görüyoruz. Daha sonra 2 yıldan sonra sol beynin gelişmesiyle beraber algılamayı sağlayan benlikler gelişecektir. Yani çocuk kendini geliştiren bir yapıya sahiptir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.